Selamun aleyküm kardeşim, hoş geldin. Sağ taraftan abone olursanız sevinirim. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oluyordur inşallah, izlediğinizde beğeniyorsunuzdur. Kolay kolay Türkler atmam arkadaşlar. İki tane arkadaşa
Watch out!
arkadaş denk geldi. Kusura bakmasın onlar da.
Tamam.
فنش ما فنشت ما فنشت. ربك يا التركي يلعن دين امه يا زلمة غير.
Tamam.
Selamun aleyküm kardeşim, burada bir one squad yapalım. Kısa sürdü ya. Pusucuyu öldük buradan çıkınca. Ulan şu gözüken acaba adamın kafası mı merdivendeki? Değilmiş.
Oy. Ellerinize sağlık gençler.
Tamam.
Selamlar. Ha bu orospu çocuğu biz nereden görüp bomba atıyor? Amına kodum çocuğu. Görünmezlik hilesi var. Tamam, okey. Orospu çocuğu bari bu kadar belli etme. Vur gönder amına ne işkence çektiriyorsun. Kahpenin çıkardığı bak amına koyayım. Bir de benzin dizmiş yolun ortasına. Orospu evladına bak amına koyayım. Nereden sıktığı da belli değil. Bak ateş izi var. Nereden sıktığı gözükmüyor. Orada yer yok ki amına koyayım. Bak mı var orada, bir yere mi giriyorlar? Hilenin de bu kadar amına kodum çocukları ya. Ne bekliyorsun? Arabik amına koyayım. Senin şarabını sıçayım. Orçun'un çocuğu.
Hayır.
Tav oluyorum şu oyunda hile kullananlara ya. Daha, daha, rank. Kaç daha kaç.
Alo.
Hello.
Ne haber bro?
Thank you, thank you. How are you? No, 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 ile, no, ile.
I got supplies.
Hey, what?